Hoş gördük.
Efendim hoş geldiniz. Buyurun masanıza kadar eşlik edeyim.
Hoş gördük. Hadi bakalım.
Böyle buyurun efendim. Ben menülerinizi getiriyorum.
Hadi bakalım.
Ferman.
Heh.
Ya biz buraya niye geldik?
Yapamadıklarımı yapmak, görmediklerimi görmek istiyorum. Bana macera yaşat dedin. Aha sana macera.
Ya insan karısını böyle bir yere getirir mi? Sen kafayı mı yedin?
Şşt, Allah Allah. Yalnız mı geldin Sevde? Yanında kocam var. İşte bir daha görmeyeceğin ortam. Keyfin çıkar.
Ha, sen biliyorsun herhalde böyle ortamları.
Yo. Yani nereden bileceğim ya? Hiç işim olmaz. Ben de ilk defa geliyorum zaten. Merak ediyordum.
Ha.
Dedim ulan sen evli barklı adamsın. Pavyona yalnız mı gideceksin? Senin karın var. Gideceksem eğer karımla giderim. O kadar.
Ha, iyi madem. Neyse fena da değil. Belki müzik falan çalarlarsa oynarız.
Efendim tekrardan hoş geldiniz. Özel menülerimiz.
Mersi canım. İnşallah güzel bir şey vardır yiyecek.
Vardır, vardır.
Ha bak seninkiler arıyor. Ha. Anca geldin akıllarına. Açsana.
Açmayacağım. Daha çok koşacaklar peşimden. Çok arayacaklar ama açmayacağım.
Ha, bak kebap var, sen seversin.
He.
Bütün oğullarım tek tek gitti. Sen de mi gideceksin Ferman? Bunun için mi aldım seni?
Yılmaz aşiretinin soyuna soy katacak beylerden bir bey olacak benim oğlum.
Ama senin beben öldü. Fatma ablam bebesi.
Gel otur yanıma hele.
Adın Gülizar'dı değil mi? Şimdi beni iyi dinle Gülizar. Bebemin öldüğünü sen, ben, anam, bir de Fatma'dan başka kimse bilmeyecek, tamam? Kimin kimsen yok değil mi?
Yok. Yani annem vardı ama öldü. Sonra beni bu eve getirdiler.
Bak Gülizar, eğer sırrımı saklarsan ben de senin hanım annen olurum. Üstüne başına güzel esvaplar alırım, ayağına pabuç alırım, saçlarını tararım. Seni Yılmazların konağına götürürüm, yanımda yaşarsın.
Esra mı?
Esra, ağa kızı olursun. İster misin? Ama sırrımı saklayacaksın. Bir kişiye bile bebenin öldüğünü söylersen senin dilini koparırım Gülizar.
Söylemem.
O vakit şimdi iyi belli. Bu bebe benim. Yılmaz aşiretinin oğlu. Adını da Ferman koyacağım. Şimdi de hele kimin bebesi bu?
Hanım annenin bebesi. Yılmaz aşiretinin oğlu. Adı da Ferman olacak.
Abo! Havuç! Tuz zehir ya bu.
Allah Allah. Ya gözümüzün önünde yaptılar. Bu iş nasıl oldu?
Salça mı tuzluydu acaba? Yok kız. Salçadan gelecek tuz mu bu?
Ayol resmen sabotaj ha. Yoksa kimse yiyemedi ki bunu.
Ya kim sabotaj yapacak Suzan abla? Hepimiz mutfaktaydık ya.
Önce bahçedeki pamukları bir hale yola koyun. Tamam adam bu gece beklesin yarın doldurursunuz dedi de... öyle hep uçuşmuşlar sağa sola.
Ha biliyorum yapacağız.
Şimdi yapın hamuş.
Yok artık diyeceğim de. Yok ya.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.